Herkese selamlar. Bugün sizlerle Quake oynayacağız. Şu an oyunun sesini nereden kısıyoruz onu arıyorum. Evet, sesleri kıstık. Tamamdır, back. Back. Multisine bakalım. Hadi, hadi. Evet, internette server bulacağız inşallah. Stop. Stop. Ha, stop. Hop, hemen. Fight. Hadi bakalım. Hadi, hadi. Quake. Quad damage. Fuck yeah. Gerçi bu adamlar artık iyice pro oldu da. Oha, sensitivity'yi düzelteyim. Controls. Mouse speed. Biraz alalım, ne bu böyle ya? Fuck yeah. Start. X, S. Hop. Herifler manyak gibi oynuyor. Ben bu silahı istemiyorum. Başka silah istiyorum. Oo. Ah! Öldüreceğim seni köpek. Nasıl öldürüyorlar bu kadar çabuk? Ben de mi öldürdüm ki? Lan vurdum o kadar. Pat. Bam. Bitch. Hile var kesin. Kesinlikle hile var. Of ya, millet artık şey olmuş, işin kaşarı olmuş ya, şuna bak. Ne yapmam gerekiyor vurulmamam için? İnsanlar nasıl vurulmuyor? Aa, aa, hayır. Aha. Bak vurdum o kadar. Of, kafayı yiyeceğim ya. Lan. Ne zevk alıyorlar. Ya. <laughs> Abi şaka mı? Aa. Seni bir... Aa! Yeter! Piu, piu. Ya bu silah da çok... Lan başka silah da varmış. Evet. Gelin lan kaşarlar. Ya! Ya! Ya gel lan gel. Gel, sıra sende. Bastard. Ah, ouch.
Lan bak o kadar vuruyorum. Kafayı... Ben de sinir var. Demek ki neymiş? Quake, Quake oynamayacakmışız. Of! Nasıl vurdum? Nasıl vurdum? Bam! Bitch. Ah. Bam. Ya iskelet olmuş kaşar vurulmuyor. Oh yeah. Ah. Abi çok ge- geriliyorum ya. Ne bu? Yeter. Ta aşağı düştü salak. Öf. Aşağı düşmüştü. Ah. Yeter. Pıçıv. Kaç kere öldüğümü ben sayamadım. Siz saydıysanız bir yazın yorumlara ya. Oo çok fena. Damn. Acayip öldürdüm ya. Pat. Gelin lan. Pat. Oo. Bak biri çıkacak buradan ve öldüreceğim onu. Zıpla, zıpla. Zıplasın biri artık. Oha. Oh yeah. Fuck yeah. Bam. Ouch. Evet, dört killim var sanırım. Evet. Bam. Oha bir de killim azalıyor, ne saçma. Ben bayağı öldürdüm o zaman ya. Hala üçte kaldıysa. It's not fair, motherfucker. Bam. Bam. Ya tüm silahlarını ben roket atarı çok iyi kullandığıma inanıyorum. O yüzden keşke roket atarım olsa. Ben roket atarla çok fantastik işlere imza atıyorum. Ya of kaşar. Orospu. İntikamımı alacağım. Ama şu aşağıdan dolaşmak istiyorum. Ölmeden gidebilirsem büyük başarı. <laughs> Aa, aa, ağlayacağım ya. Millet random sıkıyor herhalde. Ya bu nasıl gidiyor geliyor ya? Ana. Bu ne ya? Nasıl oldu? Oha, böyle bir geyik varmış. Ben de diyorum millet nasıl? Vay be. Vay arkadaş ya. B Aa, tam ben vuruyordum.
No! <laughs> Aimbot mu kullanıyorlar? Ne kullanıyorlar? İmkansız ya. Teknik olarak, teorik olarak imkan... Oo, çok şık, çok şık. Mükemmel bir atlayış. Ouch. Charlie Batman. Foot Locker. Presented by Foot Locker. Hadi bakalım. Siktim seni. Gel lan. Patlayacağım bence, sizce. Au. Ya şu yüz dört skor yapan manyak mı acaba? Hani yüz beş oldu, evet, beni öldürdü. Yani ömrünü falan Quake'e vermiş olma, olması lazım. O da biraz şey. Fuck yeah. Birini daha aldık bebek. Adeta proyum ya. Ouch. Oo. İkinciyi vurmuşum ya. Bam! Bitch! Bam! Aa. Üf. Sabrım kalmadı. Rage quit yapacağım şimdi. Rage quit! Çıkacağım. Bir daha öleyim. Çıkacağım. Bam bam. Evet. Gördüğünüz gibi Quake üç böyle bir oyun. Sakın ama sakın serverlarına girmeyin. Aydın, hayırlı işler, ey yorlamam bu kadar.